Herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Tekrar bir meyve videosu veya meyve ağacı videosundan selamlar olsun. Şimdi incir ağacının yanındayız. İncirlerimiz olmuş. Bakın. Böyle böyle bunlar. İncirler nasıl kopartılır? Böyle. İncirler çok güzel olmuş bu arada. Birkaç tane yedim çekim yapmadan önce. Şimdi bunları nasıl toplanması gerektiğini bazı arkadaşlar önceki videolarda yazmışlar ama ben mesela böyle hani toplayıp atardım. Atılmayacakmış. Bak bir tanesinde burada kuşlar yemişler. Bunları kuşlar yemiş. Kargalar yemiş, kuşlar yemiş böyle. Tabii onların da burada göz hakkı var. Ama ne güzel de tam da güzel inciri bulmuşlar. Onu yesinler tekrar. Burada hepsi olmuş. Mesela olanlar belli. Şimdi bu siyah olanlar onlar olmuş demek. Şimdi bunlar bu şekilde yenmez. Bunların olması lazım. Beklemesi lazım. Birkaç gün daha. Anca o zaman yenir. Yoksa diğer türlü olmaz. Bu da elma. Elma ağacı. Bu da yıkılmış direkt. Burası rüzgarda yıkılmış. <clears throat> Bir ara sert bir kasırga olmuştu. Onda yıkılmıştı. Bakın az önce yediğim incirler. <laughs> Evet, incirleri yemiştim az önce. Bu ağaç ne ağacı? Bu ya bu nar ağacı, nar ağacı olması lazım. Büyük bir ihtimal nar olabilir. Tam olarak bilmiyorum ama. Ya nar da olabilir çünkü daha hiç meyve vermedi. Bu ne? Bunu meyvesi zannettim. <laughs> Bunlar ceviz. Bunlar ceviz ağacıydı. Hala ceviz ağacı. Ceviz ağacı. Geçen sene de ceviz ağacıydı. Ceviz vermeyen ceviz ağaçları bunlar. Nedense bilinmiyor işte.
Az önce yanımda kedi vardı. Şimdi kedi de öyle bir şey ki sanki minik köpek gibi takıldı peşime. Buraya kadar geldi. Az önce şimdi kayboldu gitti. Nereye gitti? Herhalde aşağıya gitti. Bu ne ağacı? Bu dut ağacı. Dut ağacı işte. Belli zaten. Evet, en son 2 sene önce çekmiştim buradan. Ya da 3 sene önce çekmiştim. Meyveleri tanıtmıştım burada. Ceviz ağacında, elma ağacında ceviz, ceviz ağacında işte kiraz, kiraz ağacında bilmem ne meyvesi olur mu diye. Buralardan böyle göndermeli videolar yapmıştık. Öyle. Bak bu 3 sene önce hala aynı, hala aynı. Bunlar da ne büyümüyor ki, böyle kalıyor süs ağacı gibi. Oysa bunlar ceviz ağacı. Bak buradakiler biraz daha çok büyümüş. Aa bak buna aş yapılmıştı. Çekmiştim bu, daha hiçbir şey yoktu, bak büyümüş. Ceviz ağacı. Buna güzel büyümüş, tutmuş. Bakın bak ne güzel. Burada büyük ağaç vardı. Gölge yapıyordu. Ne güzeldi. O da ceviz vermiyor diye onu kestiler buradan. Tekrar ağaç yaptılar böyle. O çiçek. Birkaç sene önce yediğim bir ayva vardı, böyle sulu ayva. Çok güzel. Bak mesela bu insanın boğazında hiç şey yapmıyor böyle. Ne güzel, şeker gibi gidiyor ısırdığın zaman. Bu ayvalar da böyle çok güzel ayva. Bunlar sert ayva değil. Elma mı bu ya? Ha, ayva. Ayva ayva. Bu ayva. Evet, bunlar az önce yedim. O da güzeldi.
Evet, bu da sera. Seranın içinde de sebzeler. Sebzeler sebze oluyor ya. Meyve olmuyor seranın içinde. Sebze oluyor. Öyle. Tavuklar vardı, artık tavuklar yok. Civciv tavuk. Onlar vardı, onlar artık yok. Neyse, uzun uzun zaman olmuş ya. Çiçekler de güzel. Bu da fırın. Ama tabii bu yerinden oynayabiliyor bu fırın. Sabit bir fırın değil yani. Neyse. Bu kadarlık yeter. Oldu.
Niye böyle oldu? İncir. Şimdi incir nasıl yenir? Böyle inciri kopardık ama.